Bak adam sabahtır belli sana ne anlatmaya çalışıyor. Düşman kimdir? Deccal değil. Süfyan değil. Düşman nefsindir oğlum, nefsin. Ulan düşman şeytan değil. Düşman kimdir burada? Nefsindir. Onu hallettin mi her şey sana dost olur. Onu hallettin mi, terbiye ettin mi insi de cinni de kafir de puştu da sana hizmetkar eder. Yani Allah'a tam abd olana, Allah'a tam kul olana, onun için nefsini terbiye edene Cenab-ı Hak ona her şeyi ona dost yapar. Ölene kadar sürekli düşman karşında nefsindir. Onu terbiye et. Ve terbiye etmek de ancak ubudiyetle olur. Başka olmaz. Yani açıkça illa böyle mi söylememiz gerekiyor? Ne yapak mecbur? Bazıları yumuşakla anlamıyor. Tamam sen anladın. Diğeri anlamıyor. Ya hoca niye bağırıyorsun? Ulan ben sana bağırmayayım ya. Ben sana bağırmıyorum. Laftan anlamayanlara söylüyorum. Burada tek sen değilsin. Bir sürü insan var da. Küçüğü, büyüğü, hırkızı, düşmanı, dostu, hacısı, hocası, şuyu buyu. Gözünü kapamazsan, dikkat edersen, iyice bakarsan, gözünü yummakla, gündüzü gece yapmazsan, dikkate bakarsan göreceksin ki, gözü yummakla gece olmaz. Düşünmemekle hakikatler değişmez. 2 çarpı 2 4'ü düşünmemekle, kabul etmemekle o 4 değişmez. 4 sabittir, kanundur. Sürekli öyle. Evet. Yani 2 çarpı 2 4 olduğunu kabul etmeyen, 5 veya 6 olduğunu kabul eden bütün doğru problemleri yanlış hale getiriyor. Bütün sistemleri bozuyor. Bütün mantıkları bozuyor. Öyle düşünürsen şayet faraz öyle düşün. 2 çarpı 5 olduğunu düşün. İşte aynen şimdi burada da öyle. Şayet farz-ı muhal olarak öyle düşünürsek. Burası ebedi değil. Bak gelen gitti, gelen gitti, gelen gitti. Eğer başka yerde de onlar... Evet şu anda dışarıdayız. Hava biraz soğuk. İnşallah namazdan sonra, öğle namazından sonra nasip olursa yine derse devam ederiz. Derse devam ederiz, şey yaparız. Fakat şu anda ders yaptığımız yer size söyleyeyim. İsteyen varsa evinde okuyabilir. Okursa size fayda verir. Yani Sözler kitabından 10. söz, bu 10. sözün suretleri de var, 12 suretleri de var.
O hakikatleri de var. 12 suret ve 12 hakikat. Biz yalnızca bu sözlerden 10. sözün 12 hakikati üzerinde ders yaptık. Bu sözler kitabından 10. sözü ayarlarsanız okursa size fayda verir. Yani bunlar imani bir ders. Tevhidle alakalı olmasından gibi su gibi sürekli ihtiyaç var. Yani mesela sürekli insan su içiyor. Aynı şeyi tekrar ediyor. Ama bu tekrar ihtiyaçtan dolayı. Sürekli aynı mesela havayı alıyoruz. Sen sürekli aynı havayı niye tekrar ediyorsun diyemezsin. Yani bir yaşından bugüne kadar nefes alıp verdik, nefes sayısına kadar ihtiyaç var. İşte manevi derslere de, manevi sohbetlere de aklın ve kalbin insanın sürekli su gibi, hava gibi ihtiyacı var. Bunlar hakkında çok kitaplar yazılmış. Yine bunlardan bir tanesi bu sözlerdir. Bu internette var. İnterneti açın bakın. Dikkatlice okuyun, şey yapın. Aklınıza yatarsa bu 10. söz müstakil olarak satılıyor. Müstakil tek 10. söz. Okuyun, şey yapın. Aklınıza yatarsa kitabın hepsini alabilirsiniz. Yani biz sürekli bu kitaplar içerisindeyiz. Yani bizim şu anda izah ettiğimiz en az bu kadar. İzah ettik ya, en az bu kadar. En fazla sınır yok. Yani olayın içerisine, dersin içerisine kendin girmen gerekiyor. Ben şu anda sana burada televizyon gibi, radyo gibi sana bunu yansıttım, gördüm. Ama senin filmin içerisine, olayın içerisine girmen gerekiyor. Ben sana hacı gösterdim. Hacdan sana yayın yaptım. Sen yayında baktın ama hacın içine girmen gerekiyor. Olan içerisine girmen gerekiyor. Ve girmez için de bu haşir meselesi, ahiret meselesi, hikmet meselesi. İnternette açın bakın Sözler kitabı, Risale-i Nur Külliyatından Sözler kitabı 10. söz. Bunu dikkatlice okuyun. Aklınıza yatarsa devam edin, yoksa siz bilirsiniz. Biz bazen tasavvuf kitaplarından bahsediyoruz. Bazen de Risale'den bahsediyoruz. Değişiyor. Ekseriyetle gece tasavvuf kitaplarından, Gavs-ı Azam'ın gibi, İmam Gazali gibi, gündüz ise bu kitaplardan bahsediyoruz. Yani yeri geldiğinde ikisini de okuruz. İkisine de ihtiyaç var fakat yani bu devrin suallerine, ilaçlarına, vesveselerine, şu anda hava çok soğuk, fazla şey yapamıyorum, konuşamıyorum. Rüzgar var şu anda dağda bir yerdeyim. Yani suallerine cevap vermesinden dolayı dikkatle bakın. Yani onun bunun konuşmasına bakmayın. Sokaktaki adamların sözüne bakmayın.
Nasıl bir kitap olursa olsun bakın, insaflı bir şekilde karar verin. Aklınıza yatarsa okumayın, yatarsa okuyun, yatarsa okumayın. Falan adam şöyle demiş diyebilir, bana alakadar etmez. Falan adam şu adama iftira etmiş. Ya ki kendin araştır, ona dinleme, şey yapma, yalan söyleyebilir. Dikkatlice bak. Onun sözüne bakmayın. Onun için bu kitaplar sürekli okuması gereken bir kitap. Bunlar okuyan cemaatler de var, insanlar da var. İnsan kendi evinde de okuyabilir. Fakat yalnızca biz bu kitabı okuyun deyip bir sınırlama yapmıyoruz. Yani ben şu anda bütün kitapları okuyorum. İmam-ı Gazali, Farabisi, Gazalisi, bilmem şuyu, buyu falan filan. Meşayih kitapları, bunların hepsi. Fakat bunlar içerisinde bu kitaplar, risaleler, bu devrin bir hastalığı var. Yani herkesin kafasına takılan bir ortak bir sual var. Bir vesvese var. Yani bu hal edilmezse insan tarikatta tam randıman alamaz. Vesvese gitmezse, iman kuvvetlenmezse insan tarikatta tam randıman alamaz. Onun için yani yalnız bunlar okunsun da diğerler değil, biz böyle demiyoruz. Bir sınırlama yok. Bütün ulemanın, asfiyanın, meşayihin kitapları illa okunur. Fakat bu devrin bazı arızalarından dolayı işte şu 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 sualler, vesveseler ortamın kafasına çok takılıyor. İşte ortama göre cevap verilmiş. Okunursa artık o vesvese gider ve zamanı gelince inşallah biz şimdi şey yapacağız, izah yapacağız. 10. söz ve 12 hakikat söylemiştik. Bu kadar. Namazı kıldıktan sonra <coughs> bir şey engel olmazsa inşallah yine devam edebiliriz. Cenab-ı Hak sizlere bizlere de merhamet etsin. Vesselam.